Mantoyu küfür elbisesi diyorlar. Avrupa'dan geldiği için çarşaf giymek lazım diyorlar. İnsan Allah kusurun imansız bile yapar. İnsanı Allah korusun imansız bile yapar dediler. Çarşafta nefse zor geliyor. Bu hususu arz etmiş miydim? Çarşaf mevzunu etmedim. Çarşaf herhalde bana öyle geliyor, Farsçadan geçmiş çihar, şef. Aslı bizde değil, herhalde bizde de yine Farsçadan, çar o da çihardan geliyor ki dört tarafını kapama demek. Tepeden tırnağa. Türklerin kendilerine has bir örtüleri vardı muhtemelen ve ilk Türkler, İran menşeli, imamları bile Türklerin Ebu Hanife, o da İranlıdır, Acem esasen. Peder merhum künyesini sayarken Numan İbni, Sabit İbni, Hürmüz İbni, Enüş bin Revan derdi. Demek Hürmüz İranlı bir isim, Enüş bin Revan İranlı bir isim. Sabit, Numan Müslüman olduktan sonra Arapça isimler zaten sahabi devrini görmüş babası Sabit. Türklerin amelde imamları İran menşeli olduğundan herhalde din İslam adına onlara intikal eden meseleler terminoloji olarak İran'dan alınmak suretiyle çar gibi, çarşaf gibi şeyler de İran'dan geçmiş şeyler. Allahu alem. Bir ihtimaldir bu. Çarşaf İslam'ın öz, İslam'a has kıyafeti değildir. Çünkü cahiliye devrinde Müslümanların bir kıyafeti var, cahiliye kadının bir kıyafeti vardı. Tesettür ayeti nazil olduktan sonra da ayrı bir kıyafeti vardı. Bu kıyafetin nasıl olduğunu Kur'an-ı Kerim'de takip ediyoruz. Çarşafın Vaka, Trakya'da ve Şarkı Anadolu'da giyiliş şekli değişiktir. Batı Anadolu'da ve Doğu Anadolu'da değişiktir. Mesela bazı yerlerde belden yukarıya bir parça, belden aşağıya da bir parçadır. Biri izar, biri rida o şekilde giyilmektedir. Ama Şarkı Anadolu'da çarşaf bir bütündür. Belinde de kemerimsi, kuşağımsı bir şey vardır. Başından tepeden tırnağa kadar her şeyini kapatır. Böyle bir çarşaf vardır. Ve öteden beri Osmanlıların Şarkı Anadolu'da yine görülen ayrı bir tesettür kıyafeti olarak da ihdas ettikleri ihram vardır. İnce yünden mensuç, tepeden tırnağa, el, yüz her tarafı kapatan bir tesettür kıyafetidir.
Kur'an-ı Kerim cilbab adı altında bu meseleyi anlatıyor. Cilbab. Ve bir de cilbabı anlattıktan sonra başlarına vel yadribne bi humurihinne ala cuyubihin. Himarlarını, başörtülerini, gerdanları görünmeyecek şekilde omuzlarına atıversinler. Teferruatına kadar anlatıyor. Başına koyacaksın, himarın etrafı omuzlarına kadar her tarafını kapatacak. Ve bu şeklin nasıl kapatıldığını, nasıl yapıldığını Hazreti Ayşe'den ve daha sonra sahabide gören Katade İbni Diame'den, İkrime'den, Said İbni Cübeyr'den görüyoruz. Hazreti Ayşe diyor ki Ansar kadınlarına Allah merhamet etsin Buhari ve Müslim'de. Tesettür ayeti nazil olunca başlarını öyle bir sarış sardılar ki zannediyordum başlarında kuş var. El, yüz, ayak görünmüyordu. Hazreti Ayşe bir başka hadisi şerifinde, İfk hadisesinde, Müreysiye vakasında, Müreysiye vakasında, daha doğrusu Beni Mustalık oğulları vakasında, o iftiraya uğradığı zaman şu sözle meseleyi anlatıyor. Ben uyuyakalmıştım. Safvan İbni Muattıl'ın inna lillah ve inna ileyhi raciun sözüyle kendime geldim. Hemen karşımda bir erkeği görür görmez yüzümü kapadım. O beni tanımıştı. Zira daha evvel tesettür ayeti nazil olmadan yüzümüz açık olduğu için beni görmüştü birkaç defa. Onun için tanımıştı diyor. Katade İbni Diame anlatırken bunu pek çok eserlerle diyor ki, sahabide biz kapanışı şöyle görüyorduk. Başlarında bürgü yapıyorlardı, ya bir gözünü veya iki gözünü açık bırakıyor, bunun dışında her tarafı kapatıyordu. Ama bir başörtüsüyle yap- yapıyordu bunu. Ve Osmanlı devrini idrak eden yaşlılarda bizde kıyafetin bu şekilde olduğunu görmüşlerdir. Hatta ilk batılı anlayışıyla Trakya'da yüz açma hastalığı zuhur edince o Osmanlıların en büyük cihangiri, büyük hükümdar, hususiyle Maarif Cihangir, Abdülhamid cennet mekan, aleyhir rahmetü vel gufran, entelijan servisine asit attırmak suretiyle bu yarım yamalak çarşafları yaktırıyor, kadınların dosdoğru kapanmasını ısrar ediyordu. Yaşlılar bunu bilirler. Merhum Elmalı tefsirinde bu hususa işaret ediyor, biz böyle idrak ettik diyor. Sonra tanko tesettür çıktı, tabi değişik o. Olsun olsun, onun da ben ayağını öperim o tesettürü. Olsun da olsun. Ondan sonra da manto çıktı. Ve tabi demokrasinin, cumhuriyetin verdiği serbestiyetle herkes şey yapıldı, kılıkta kıyafette serbest bırakıldı. Fakat manto giymeye de zorlandı biraz. Bu da demokrasinin, cumhuriyetin muktezasıydı ama Bunu serbestiyette pek ben anlayamıyorum, öğreneceğim inşallah yani bu sıkı durumla serbestiyetin manasını pek anlayamıyorum. Daha telifini yapamadım, yirmi senedir düşünürüm, daha yapamadım. Çarşafından dolayı kadının çuvalın içine konmak suretiyle boynuna geçirilen ipin manasını hala anlayamıyorum. İnşallah ileride anlarız, anlatanlar olur, anlarız bunu. Fakat şunu arz edeyim. Kadının esas yapması gereken şey tesettürdür. Dini mübini İslam'ın emrettiği şekilde örtünmesidir. Nasılsa öyle. Ben bu mevzuda sahabi ve tabiinin noktayı nazarını arz ettim. Kimse alınmasın ve kırılmasın. İslam'ın noktayı nazarı budur. Ama çarşaf uzun boylu, Osmanlı devrinde tesettür unsuru olarak kullanılmıştır. Çarşafı bir tesettür kıyafeti saymak ve sadece onu kabul etmek, bana öyle geliyor ki İslam'ın tesettür mevzuundaki izah tarzını bilmiyorlar ve biraz bu mevzuda sert ve haşin davranıyorlar. Keşke kadın giyse, hiçbir zararı yok. Ama umumi telakki içinde kadın çarşafı sevimsiz buluyorsa ve bizim telebbüs ettiğimiz acayip kıyafetler karşısında kadını çok eski devirlere ait tesettür kıyafeti içinde tutmaya zorlamak, kadına itiraz edebileceği bir kısım kozları vermek demektir. Yani der ki sana, efendi ben tesettür ediyorum, upuzun bir manto giyiyorum, elimi ayağımı başımı gözümü de kapatıyorum. Ne istiyorsun sen daha? Yok benim çarşafa girmemi arzu ediyorsan, bir şöyle benden bir çarşafa veya çizgili hat hat bir çarşafa girmemi arzu ediyorsan, şu şehirde sokakta gezerken kalkan parmakların beni göstermesine gönlüm razı değil. Hem istersen ben de senden bir şey isteyeyim yani. Sen de bir tane ağı uzun şalvar giyiver, başına bir tane uzun külah, Mevlevi külahı gibi bir şey takıver, bir de kolsuz, molsuz, yakasız bir tane cübbe giy, yanımda yürü, o zaman kabul edelim. Yani hepimiz aynı hava içindeyiz. Kadına böyle bir itiraz hakkı vermemek için herhalde onun da sevebileceği, hiç gereği yokken başkalarının da yadırgamasına meydan verebileceğimiz bir şeyle, telebbüsle ısrar etmeyi ben devrin ilcaatı içinde çok ısrar edilecek bir husus olarak görmüyorum. Meselenin nezaketine binaen Kimseyi incitmeyecek bir eda içinde takdim ediyorum. Bu mevzuda çok ısrar eden hoca efendiler vardır ve bu meseleyi birinci mesele olarak ele alan kimseler vardır. Onlara da müsaadenizle daha evvel size tekrar ettiğim bir sözü tekrar edeceğim. Vapur batarken direk boyamakla meşgul oluyorlar. Bırakın kadın kapansın, nasıl kapanırsa kapansın. Ama esas millet can evinden vurulmuştur. Siz bu kıyafetle yeni şu mekteplerdeki kızların karşısına çıkarsanız, zaten nazarlarında menfur olan bu kıyafeti hoş görmedikleri için bu kıyafeti getiren esas din müessesesine karşı nefrete sevk etmiş olacaksınız. Dine küstürmüş olacaksınız. Resulullah'a sövdürmüş olacaksınız. Kimsenin de buna hakkı yoktur. İsteyen giysin fakat herkesi zorlamayalım. Nasıl bir kısım zihniyet, din ve diyanete ait meseleleri öğrenmek için ille de Arapça lazımdır, ille de Kur'an hattı lazımdır demek suretiyle bir gence yani bekle önce sana bunları öğretelim, ondan sonra da Allah'a iman mevzunda eksiklerini sana telkin ederiz diyelim. Haşa ve kella. İnsan bir an Allah'a inan, Allah'a inanma imkanını kazandığı an, o dakikada Allah'a inanma mecburiyetindedir. Bir dakika felç etmek caiz değildir. Bir dakika küfrü Allah'ı öyle gazaba getirir ki mahveder onu. Binaenaleyh küften çıkacağı anı hemen yakaladığı an değerlendirecektir. Sen ister İngilizce, ister Fransızca, ister Rusça anlatacaksın. Rusça biliyorsa hiç Kur'an hattına gelmeden Rusça adama anlatacaksın. O Çin'in, Japon'un esrarengiz kelimeleriyle, cümleleriyle. Şayet sadece onunla anlıyorsa ona bir şey öğretmeyi beklemeyecek, anlatacaksın. İhvan-ı Müslimin Allah sahilerini meşhur etsin. Japonya'da ciddi çalışıyorlar ve gazetede müşahede ettim ben. El-Müçtemi' mecmuasında iki cami dolusu cemaat kendi kıyafetleriyle, kendi havalarıyla Müslümanlığı kabul etmişler. İhvan anlatmış onlara, nasıl anlatmış? Gitmiş Japoncayı öğrenmiş evvela. Orada çeşitli sahalara sızmış, servisler kurmuş, misyonlar kurmuş, camiye girmiş, Japonca diliyle onlara hitap etmiş ve anlatmış. Ben de çok defa tahayyül ettim. Japonya'ya ya gideyim ya bir arkadaş göndereyim. Ama benim gitmem veya bir epkemin gitmesi, dilsizin gitmesi farksız olacağından hiçbir şey ifade etmez. Sahi etmiş, gayret etmiş. Allah dini İslam'ı neşir uğrunda her sahi ve gayret edenin sayini meşgul etsin inşallah Teala. Buraya çarşafın ve mantonun İslam'ın kıyafeti olup olmaması, küfürle hatta ittiham meselesi bana biraz katılığın, taassubun ifadesi gelmektedir. Taassup göstermemeli, asıl mesele tesettürdür, tesettürde hassas olmalı.